8. Uluslararası Bodrum Caz Festivali kapsamında ünlü caz vokalisti Nükhet Ruacan anısına söyleşi ve konser gerçekleştirildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Belediyesi ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin destekleriyle düzenlenen 8. Uluslararası Bodrum Caz Festivali'nde Dibeklihan Kültür ve Sanat Merkezi'nde söyleşi ve konser gerçekleştirildi. Leyla Diana Gücük ve Nazlı Toprak'ın hazırlayıp sunduğu programda günümüz müzik sahnesinde birçok vokalistin yetişmesine katkıda bulunan, genç yaşta hayata veda eden ünlü caz vokalisti Nükhet Ruacan anıldı. Sanatçının müzikal yaşamı, ailesinin görsel ve işitsel arşivinden seçilen özel materyallerle zenginleştirilerek sunuldu. Nükhet Ruacan'ın kardeşi, usta caz gitaristi Neşet Ruacan'ın da katılıp kardeşiyle ilgili anılarını anlattığı söyleşinin ardından Neşet Ruacan Trio Feat, Sibel Köse, Nükhet Ruacan anma konseri gerçekleştirildi. Neşet Ruacan'a ünlü caz vokali Sibel Köse eşlik etti. Konserde Kent Haber'e konuşan Neşet Ruacan, festivalle ilgili yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Güzel, çok mutluyuz. Bodrum Caz Festivali çok heyecanlı oluyor. Dibeklihan harika bir mekan. Burada olmaktan her zaman mutluluk duyuyoruz. Açık hava, güzel bir mekan. Çok seçkin davetliler. Dolayısıyla yine güzel bir gecenin başındayız. Esasında malum yani konser alanları olarak çok çok zengin. Bodrum çok zengin. Ondan sonra bu çok sevindirici bir şey. Gelen yabancı misafirler için de çok etkileyici bir şey. Bunu hiç unutmamak lazım ki onlar çok medeni bir yere geldiklerini görüyorlar.
Festival 11 Haziran'da Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde Loek van der Berg Quintet konseri, 13 Haziran'da Midtown Metreküp Teras sahnesinde Esra Gürçay Quartet'la Önder Focan Trio Feat, Güneş Cengiz konseri, 14 Haziran'da Ant Heaven'da Kerem Görsev Trio ile devam edecek. Festivalin finali 15 Haziran günü her yıl olduğu gibi Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde Ayhan Sicimoğlu ve Latin All Stars'la yapılacak.